Up cheat. Unlock. One way. Shit. Keep. Create. Create. Way. Let's go. Geliyor mu? Kanka dur gelme. Dur dur dur. Dur. Dur bekle. Bekle. Yok görmedim. Eşek. Ne ara kazdın oğlum? Ben de yardım edeyim bari. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Sen God Bridge yapabiliyor musun? Bir kişi izliyor şu an yayını. O da benim telefonumdan. Bir. O da şu an benim telefondan izliyor. Arhan içine girdim kanka. Göt şeyini görüyorum. İçini görüyorum. <laughs> Neyimi? <laughs> Neyimi? Reis şüphelendi ya. Sen bana itemlarını at kanka. At oğlum. Yok alanı genişleteceğim, şey falan yapacağım sana. Balta, kazma falan yapacağım. Hepsi sana geri gidiyor bu arada. Yine sana gidiyor ki. Şuraya doğru at. Ah! Oğlum hepsi düşüyor. Dur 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 dur. Hepsi düştü, hepsi düştü. Dur almaya çalışacağım. Alamadım ya. Atsana yine. Atsana bu sefer. Uzaklaş biraz bak. Uzaklaş bak. Bir kez vuracağım. Lütfen gitme. Gitmedim yes. At at at. Oradan at.
Pat diye koyacağım böyle. Pat diye koyacağım böyle. Pat dedim. Pat dedim. Pat dedim. Pat dedim öldün. Pat dedim öldün. Pat dedim vıt dedin. Oo zekice aslanım ya. <laughs> Lan odun da yaşa gitti. Odunu kırayım diye seni öldürdüm ya. Uy. Lan eşek. <laughs> Lan yanlışlıkla odunu attım. At bana şimdi itemlerini. Uzağa at oğlum, şöyle bak şöyle. Bak şöyle bakacaksın. Arhan. Şöyle bak kanka. Yukarıya doğru bak öyle at. Ama aşağı düşüyor, aşağı düşüyor, atma. Her şeyi attım, şaka yapıyorsun. Ya manyak. Şükret ki lav ve kova gelsin. Manyak, kazmamız yok ki. Taşı nasıl kıracağız? Bence repeatleyelim. Çıkmıyor oğlum, çıkmıyor işte, repeatleyek. <laughs> Bak yine taş geldi Arhan. Olamıyorum Arhan. Yine taş geldi Arhan. <laughs> Abi kaçtır taş geliyor, benim sorunum değil. Yine taş geldi Arhan. <laughs> Yine taş çıktı anam. Su gibi git, su gibi. Konuşamadım da. Su gibi git, su gibi git. Su gibi git, su gibi gel. <laughs> Nasıldı lan o? Su, su gibi git, su gibi gel. Nasıldı lan? Mob Maze. Abi ya şu hala şey yapamadım. Aslında şu an girerdik, Bed Wars oynardık. Yok kankam. Twitch'ten ve YouTube'dan yapıyorum. PlayStation sadece onu destekliyor. Biz bence normal dünya açalım. Onun canlı yayını açalım. Video yapalım. Video yapalım, daha mantıklı. Evet arkadaşlar, tek annemin telefonundan izlediğim için görüşmek üzere. Hiçbir